Efendim, Amerika'da tutuklanan iş adamı Rıza Sarraf'la ilgili gelişmeler de yakından takip ediliyor. Türkiye'deki mal varlığına ilişkin Amerika'dan gelen herhangi bir talep var mı? Sayın Adalet Bakanı'nın bu konuda bir sunumu oldu mu? Ayrıca hükümetin bu konuya nasıl baktığını da paylaşabilir misiniz? Çünkü siyasi bir hamle olarak da yorumlanıyor. Teşekkür.
Şimdi öncelikle söz konusu dava Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani yurt dışında başlamış olan hukuki bir süreçtir. Bu hukuki süreçle ilgili şu ana kadar herhangi bir şekilde söz konusu ülkeden bu söz konusu dava ile ilgili resmi bir bilgi talebi ya da resmi bir talep Türkiye'ye aktarılmış değildir, gelmiş değildir.
Efendim, Cumhurbaşkanı'nın da bir çağrısı vardı, özellikle terör ve teröristin tanımının yeniden yapılmasına ilişkin. Bu kapsamda da Sayın Başbakan çalışmaların yapıldığını talimat verdiğini, eğer böyle bir çalışma gerekirse, bu düzenleme gerekirse yaparız demişti. Böyle bir faaliyet var mıdır? Bir yasa düzenlemesi hazırlığı içerisinde misiniz?
Şimdi bakın biz burada kesinleşmiş ya da kesinleşmekte olan konularla ilgili kamuoyunu bilgilendiriyoruz. Bu konuyla ilgili eğer ihtiyaç ortaya çıkarsa, talep ortaya çıkarsa bu konuyla ilgili Adalet Bakanlığımız gerekli çalışmaları yapar. Bunları arkasından Bakanlar Kurulu'na getirir. Ancak henüz bu konuyla ilgili üzerinde çalışılan bir çalışma yoktur. Netleşmiş bir çalışma yoktur. Evet, son soru mu diyelim?